Aybeniz Gener'le Ramazan Tarifleri programımızın onuncu gününden herkese merhabalar. Bugünkü menümüz dün fazlaca protein kaynaklarımızı tükettiğimize göre artık sebzeye dönebiliriz. Haydi gelin önce günümüz için seçtiğim sebzenin bir faydalarına göz atalım. Patlıcan, hücreleri hasarlara karşı korumaya yardımcı olan A ve C vitaminleri gibi antioksidanları içermektedir. Patlıcanın kalp sağlığına, kan şekeri kontrolüne ve göz sağlığına birçok faydası bulunur. Patlıcanın diğer faydaları ise şu şekilde sıralanabilir. Sindirime yardımcı olabilir, kemik sağlığını iyileştirebilir, anemiyi önlemede etkilidir, kalp sağlığını iyileştirebilir. Günümüz için seçtiğim menüye göz atacak olursak zeytinyağlı patlıcan yemeği, nohutlu pirinç pilavı ve haydarimiz bulunmaktadır. Zeytinyağlı patlıcan yemeğinin malzemeleri: beş adet patlıcan, bir adet kuru soğan, üç adet yeşil biber, iki adet kırmızı kapya biber, iki adet domates rendesi veya sosu, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber. Patlıcanları bekletmek için bir tatlı kaşığı tuz ve suyumuz bulunmaktadır. Patlıcan yemeğimizin yapılışına geçtiğimizde ise patlıcanları güzelce yıkadıktan sonra alacalı şekilde soyuyoruz. Patlıcanlarımızı bir tatlı kaşığı tuzlu suda bekletiyoruz. Ardından soğanlarımızı ve biberlerimizi doğrayıp tencereye alıp zeytinyağı ile buluşturuyoruz. Tenceremize aldığımız malzemelerin diriliği geçene kadar pişiriyoruz. iki üç dakika kavurduktan sonra domates rendemizi veya domates sosumuzu ekliyoruz. Ardından patlıcanlarımızı bol suda tekrardan yıkayıp tenceremize ilave ediyoruz. Yemeğimizi kendi suyuyla pişirirsek daha lezzetli olur. Bunu lütfen atlamayalım. Yemeğimiz kaynadıktan sonra da baharatlarımızı ekliyoruz ve hazır. Haydi gelin nohutlu pirinç pilavının malzemelerine göz atalım. bir su bardağı pirinç, bir su bardağı haşlanmış nohut, iki su bardağı tavuk suyu, bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuzumuz bulunmaktadır. Nohutlu pirinç pilavımızın yapılışına geçtiğimizde ise önceden haşladığımız nohutları tencereye alıyoruz, tereyağı ile birlikte kavuruyoruz. Ardından bol suda yıkadığımız pirinçleri ilave edip haşlanmış tavuk suyumuzu ekliyoruz. Dilerseniz bu pilavı normal suyla veya et suyuyla da tercih edebilirsiniz. Ardından pilavımızın baharatlarını ekleyip pişmeye, piştikten sonra da birazcık dinlenmeye bırakıyoruz ve pilavımız da hazır. Haydi gelin soframızı şenlendirecek olan haydari tarifine geçelim. Haydari tarifi için malzemeler: beş yemek kaşığı kadar süzme yoğurt, bir dilim beyaz peynir, iki diş sarımsak, üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı kuru nane, dört beş dal dereotu, bir avuç ince çekilmiş ceviz içi, yarım çay kaşığı tuz. Haydari tarifinin yapılışına geçtiğimizde ise önce zeytinyağı ve cevizleri bir tavada karıştırıyoruz. Ardından kızarınca altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Diğer tüm malzemeleri karıştırıp sosumuzu da ekledikten sonra tarifimiz hazır. Haydi gelin günün porsiyonlamasına geçelim. Günün porsiyonlamasına bakacak olursak Ee, yaklaşık sekiz dokuz yemek kaşığı zeytinyağlı patlıcan yemeğimiz. Bunun yanına da beş yemek kaşığı kadar nohutlu pirinç pilavımız ve ardından dört beş yemek kaşığı kadar haydari bize yetecektir. onuncu günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.